Hepimizin beklediği ana hızlıca ilerleyelim arkadaşlar. Shakatu nişanlarımızı yüz yirmi biriktirdik. Manos aksesuar kut-, e, almak için mi biriktirdik? Heh. Tri Tungrad kolye, Tri Tungrad kemer alıp tete sallamak için mi biriktirdik? Biz artımızın geçmeyeceğini iyi biliriz. Biz gerçek kumarcıyız. Biz tam kumarcıyız. Biz direkt rulet makinesine yatıracağız parayı. on iki adet altın külçe kutusu açacağız abi. Shakatu abimiz gördüğünüz gibi bak bunların hepsini biliyor musun bak. Şu N P C'lerin tek tek ismini biliyorum. Bak Shakatu abimiz zengin, böyle dünyaya hükmetmiş bir abimiz yani. Bak her yerde Kalfeon'un bayrağı falan var arkasında yani. Herkes eline bakıyor bunun. Bak bunların ismini sayayım. Yancı bir, yancı iki, yancı üç, yancı dört, yancı beş, yancı altı, yancı yedi. İsimleri böyle bak. Hiç unutmam. Yani o kadar anısı var bende. Cok cokçu da diyebilirsiniz. Yalayıcı da diyebilirsiniz ama yancı temiz oluyor. Merhaba, iyi yayınlar, teşekkürler. Şimdi Shakatu abimizin buradaki hazinelerini geçiyoruz. Bak oyunda sizin değerli dediğiniz ne varsa abimizin elinin kiri. Sizin uğruna savaştığınız ne varsa abimizin şeyi yani bu böyle ayağının altına paspası. Şimdi abimize diz çöküyoruz. Abim.
When I'm not present, look for my right hand, Taftar, a very competent friend.
Lan Shakatu'dan al. Bak abim o kadar büyük bir abim ki kendinin bahşedeceği hediyeleri kendi vermiyor. Yanındaki yancılarından birinden alıyoruz. Hoş geldin Elmalı Kurabiyem Seyahi yayınlar. Yalama bir diye başlayacaksan. <laughs> dört tane altı yüz M kalanları yüz M çıkacak. Dur bakalım, belli olmaz. altı T ve üstüne kabulüm. Bak düşün, adam benimle muhatap almıyor beni. Ben kimim ki? Alabileceğimiz şeyler bunlar gereksiz. İşte piriokre miriokre alabiliyoruz. Bir sürü gemi ekipmanı alabiliyoruz. At kıyafeti alabiliyoruz. At, e, deniz ekipmanı alabiliyoruz. Uf puf alabiliyoruz. Bir sürü tri aksesuar alabiliyoruz. Tri en iyi aksesuarları alabiliyoruz ama <laughs> bunların bir anlamı yok. Biz paramızı kumara, slot makinesine yatıracağız. Ver bebeğim on iki tane. Ab-, abim, abim yüzüğünü öpeyim abim. Şimdi Shakatu'nun bereketiyle biz de yancıların yanına geçiyoruz abi. Shakatu'nun yancıları olarak kutumuzu açıyoruz. Hocam yanlış anlama da benim olduğum yerde kimse şans kalmaz. Ya bende de şans yok. Ya kimse kendini özel sanmasın böyle. Yok Tanrı beni sevmiyor falan. Tanrı seni takmıyor. Yani Tanrı seni bilmiyor bile yani öyle. E, anladın mı? Kimse kendini özel sanmasın abi. Beni de sevmiyor çünkü. <laughs> Ben de çok şanssızım çünkü. Burada herkes şanssız. Burada herkes yıkık. Öyle Tanrı sevmiyor falan. Yok abi. Tanrı tanımıyor bile yani, anladın mı? <laughs> Bilmiyor ki sevmesin.
Naru ben basamadım bu arada geçen yayın, evet. Ee, başlıyoruz. on iki kutu. Ah. Allah Allah. Bir müzik lazım bize. Başlıyoruz. Bu şarkıyı hepiniz iyi biliyorsunuz. Allah Allah. Baş açtık. Oh baş. Aman Allah'ım. yirmi bir geldi, on bir geldi, yirmi bir. Baş. on bire gidiyoruz. yirmi iki buçuk, on yedi, yedi. Çok bekletmeli söylemeyin. Merhaba, merhaba. Oh, yirmi iki buçuk. Böyle yirmi üçten tam geçtiğinde. O da baş. Merhaba, merhaba. yirmi altı, yirmi dört, yirmi üç. Hadi yirmi üç asal sayı. O da baş. Bu son galiba. Hadi yediyi deneyelim bir de. Uzun bekleyelim. Günaydınlar, merhabalar. on yedide gelmiş ama bir yediye bir gidelim. Abi herkesi yakalayamıyorum. Oh, hala bir şansımız var. Beni dinlemedin diye hep baş. Beni dinlesen geçerdi. Sen ne dedin mesela bak. Geçmezse bana ince atacaksın. Sen de bir şey atmam. Sen de bir şey dememişsin. on yedi. Bir hadi bir de deneyelim. Bu son muhtemelen. O kadar bir geldi. Sizi mi kıracağım? Allah Allah, bu da baş. yirmi dört tane baş aldık. İnşallah. iki nokta dört T M diyor. Baş üstünde baş. Omuz üstünde yok, tam taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmadı Shakatu abimiz. Abim, abim eline öpeyim, eline pü, Allah belanı versin. Kaç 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 kaç.
Hayattayız, tamam. Normalde ölürdük ama şeye atladık, hani klasik film efekti. Şu çarşıda bu gölgelendirme şeyleri var ya, onların üstüne atladık. Güzel. Kaç kaç. Para, parayı bozdur kaç. Shakatu'ya bir daha uğrama. Evet. Bugün de gördük, bugün de eğlendik. Bugün de başımızı aldık inşallah.
ザ・ワールド、時を止まれ。